Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda,
Zamanın çok daha yavaş aktığı bir yerde, rengarenk çiçeklerin hiç solmadığı, kuşların melodilerle uçtuğu bir vadi vardı. Burası yumuşacık çimlerin arasına yayılmış beyaz papatyalarla dolu olduğu için Papatya Vadisi olarak anılırdı. Her sabah vadinin ortasındaki gölde ince ses yükselir, güneşin ilk ışıkları bu sesin içinden dans ederek yeryüzüne inerdi. Vadi uyanır, minik canlılar birer birer yuvalarından çıkar, gün başlardı. Bu vadi doğanın en huzurlu, en dengeli yerlerinden biriydi. Tüm canlılar birbirine yardım eder, hiçbir sorun uzun sürmezdi. Ta ki o gizemli sabaha kadar. Bir sabah, güneş her zamanki gibi göğe yükselmek üzereyken, gölün ortasında bir titreşim başladı. Sanki su kendi kendine kıpırdıyor, içinden bir şey çıkmak istiyor gibiydi. Önce küçük halkalar oluştu, sonra ışıkla kaplı bir şekil yavaşça sudan yukarı doğru yükseldi. Gölün yüzeyi bir anda altın rengine döndü. Vadide yaşayan tüm hayvanlar bu ışığı gördü. Bazıları korkarak ağaçların arkasına saklandı, bazıları heyecanla tepelerin üzerine çıktı. O anda yaşlı ve bilge kaplumbağa Toko evinin önünde gözlerini göle dikmişti. Çok yavaş ama kararlı adımlarla göl kenarına doğru ilerledi. O, yıllar önce büyük annesinden duyduğu eski bir efsaneyi hatırlamıştı. Efsaneye göre bir gün gökyüzünden bir tohum düşecek, bu tohum büyüyerek bir ışık misafiri doğuracaktı. O misafir vadinin kaderini değiştirecek ama bunu kelimelerle değil, kalbiyle yapacaktı. Gölden çıkan varlık nihayet tamamen göründü. Bu bir kuş değildi ne de bir balık ya da bir tavşan. Bu bambaşka bir şeydi. Peluş gibi yumuşacık tüyleri vardı. Tüyleri mor, mavi ve sarının karışımı gibiydi. Ama en dikkat çekici yanı gözleriydi. İki büyük, parlak göz, sanki bir şey söylemek istiyor ama sesi yokmuş gibiydi. Vadinin tüm sakinleri yavaşça gölün çevresine toplandı. Kimse konuşmadı. Ama o sessizlik içinde herkes bir şey hissetti. Merak, heyecan, biraz korku ama en çok da sıcaklık. Bu varlığa isim koymak gerekiyordu. Toko başını kaldırdı ve fısıldar gibi düşündü. Lumo.
Çünkü bu canlı karanlıkta bile hafifçe ışıldıyordu. Lumo sessizdi ama hislerini çevresine yayıyordu. Ne zaman mutlu olsa gökyüzü biraz daha mavi olur,
rüzgar papatyaları nazikçe okşardı. Üzgün olduğunda ise bulutlar toplanır, kuşlar sessizleşirdi. Vadinin canlıları Lumo'nun duygularını izleyerek onunla iletişim kurmayı öğrendi. Özellikle minik sincap Piku ve renkli kelebek Züzi onunla vakit geçirmeye bayılıyordu. Onunla oyunlar oynuyor, tüylerinden yayılan ışıkla etrafı süslüyorlardı. Ama bir gün Lumo aniden hüzünlendi. Vadide güneş parlıyordu ama çiçekler boynunu bükmüş gibiydi. Rüzgar ağaçları nazikçe sallamıyordu artık. Kuşlar yuvalarında sessizce oturuyor, Piku bile ceviz toplamayı bırakmıştı. Züzi kanatlarını açmadan çimenlerde oturuyordu. Toko bunun nedenini anlamaya çalıştı. Göl kenarına gitti. Lumo oradaydı. Başını göğe çevirmiş uzaklara bakıyordu. Orada bir şey arıyor gibiydi. O an Toko her şeyi anladı. Lumo ait olduğu yeri özlemişti. Gökleri, yıldızları, sessizliği. Toko vadinin tüm sakinlerini çağırdı. Bir plan yapacaklardı. Ertesi sabah herkes göl kenarında toplandı. Her hayvan elinde bir şey taşıyordu. Kimisi renkli taşlar, kimisi çiçekler, kimisi meyveler. Bu eşyalarla yere büyük şekiller çizdiler. Bir yıldız, bir ay, bir galaksi. Vadinin ortasında sanki gökyüzü yeniden yaratılmış gibiydi. Lumo bu görüntüyü gördüğünde içindeki ışık artmaya başladı. Önce sarı, sonra mavi, sonra pembe, vücudu parladı. Göl yeniden dalgalandı. Lumo vadinin ortasına yürüdü. Tüm arkadaşlarına bir bakış attı. Gözlerinde ne hüzün vardı ne sevinç, sadece minnet, teşekkür eder gibi. Ve o an gölden yükselen ışığın içine girdi. Gölün yüzeyinde hafif bir parıltı kaldı. Sonra her şey normale döndü. Ama o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Vadideki çiçekler artık müzik gibi titreşiyordu. Gece olduğunda gökyüzünde bir yıldız her zaman daha parlak parlıyordu. Bu yıldız Lumo'nun vedasından kalan hatıra gibiydi. Papatya Vadisi sakinleri artık biliyordu. Kelimeler olmadan da anlaşılabilir, hissedilebilir ve sevilebilir. Ve her gece gökyüzüne bakan çocuklar bir yıldızın biraz daha parlak olduğunu fark ederlerse bilsinler ki Lumo hala orada, onları izliyor.